Günaydın dostlar. Selamun aleyküm. Şu şapkamızı giyelim, saçlarımız berbat. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba derken bu geldi yanıma. Ne istiyorsun koca kız? He? Ne istersin bakalım? Evet abi. Kalkalım, saat dokuz buçuk mu? Bilmiyorum saati de. Kalkalım bakalım. Silvio ateşi yaktı. Çorbamızı yapalım. Ne istersin? Ne istersin? Ne istersin sabah sabah benden he? Ne istersin koca kız? Tamam tamam, bugün bugün istikakı hak ettin. Bugün istikakı hak ettin. Dün az verdim. Bugün azıcık daha fazla vereceğim sana. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam kızım. Tamam hadi git hadi hadi. <laughs> Çayımızı çorbamızı yapalım abi. Çok güzel bir yerde kamp atmıştık. Gece yoldaşla ikisi bizi korudular. Bayağı bir havladılar. Sağa sola koşturdular. Security dog. İki tane oldu. Bakalım bizde ne kadar gelecek. Dün azıcık bir şey makarna verdim. Yoldaş hırladı. Dedim bu gece görev yaparsan yarın istikakın artacak. O da hala gitmedi burada. Abi efsane bir yerde kampımız devam ediyor. Yoldaşım. Ne yapıyorsun kızım? Hı, hemen yat, yat oyun iste. Hemen yat oyun iste. He? Hadi bakalım. Kaynatalım çorbayı da size de vereyim biraz. Hı, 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 hı. Ne var elimde? Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok elimde. Bir şey yok. Koca kızla anlaşıyorsunuz mu? He? Seni seni. Seni seni. Seni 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 seni. Tamam. Hadi koş. Hadi koş.
Haydi dostlar, bir çorba yapalım. Belki bir çay. Sonra yola düşeriz. Çorbamız son deminde arkadaşlar olmak üzere. Çayımız da orada kenarda demleniyor. Bu arada bir demlik daha bulduk. Onu güzelce yıkadım, içini kırk kat yıkadım neredeyse. Külle, toprakla sürttüm, deterjanla yıkadım. Kaynattım suyu içinde falan filan. Tertemiz oldu. Burası bu arada Ayıboğan kamp alanı diye geçiyor. Haritada öyle işaretli, bugün baktım. Karşıdaki araba da Polonya plakalı bir araba. Dünden beri geleni gideni yok. Üzeri de örtülü olduğuna göre uzun süre burada kalacak gibi. İçinde bir bebek koltuğu var. Ön camından görünen o. Arka camlar filmli zaten. Acaba diyorum yukarıya kampa gittiler, arabayı buraya bıraktılar da Gelidonya Feneri'ne mi, yürüyüşe mi gittiler? İlginç. Hadi bakalım. Çay çorba faslını bitirip bir yola düşelim bir an önce. Hadi.
Gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel. Gel, atla, atla, korkuyor musun? Atla. Hadi sallanalım, gel. Hoppa. Hoppa. Ulan bir koparsan oldu beni be. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, dün de gösterdiğim gibi çok güzel bir kamp alanındayız. Ayıboğan kamp alanıymış eskiden. Şurada bir arıcı varmış. Onun da arılarından eser yok. Tamamen boş burası. Sezon bitti diye kapalı diyeceğim. Hmm, yıkıma uğramış. Belki tadilattadır. Belki de bir sıkıntı vardır. Ama görünen o ki bir sıkıntı var. Saat onu geçti abi. Neredeyse yirmi dört saat olacak. Yani öğleden sonra kalırsak burada yirmi dört saat olacak. Çok güzel bir yer. Bir hafta bile kamp atabiliriz burada. Fakat biz erzağımıza göre idare ediyoruz. Yolu ona göre ayarlıyoruz. Karaöz'e kadar bir daha market yok diye biliyorum. Yani önce Burun'a gideceğiz. Gelidonya Feneri'ne. Sonra oradan geri dönüp Karaöz'e gideceğiz. O yüzden Burada öyle birkaç gün kamp atamayız. Ki hava da güzel. Yürüyesimiz var. Hadi gidelim, şu çayı çorbayı içtik. Ortalığı bir toplayalım. Sonra yola düşelim. Nasıl olsa yağmurlu zamanlarda çadırdan çıkamadığımız, birkaç gün kamp atmak zorunda kaldığımız zamanlar olacak. O yüzden hazır güzel havalar varken gidelim. Ben şu arabayı yakından göstermeyi unuttum. Abi şöyle bir şeytani bir işaret var. Yoga işareti gibi. Boynuzlu boynuzlu. Ne yazıyor? By Kia. Ivır zıvır. Arka camlar zaten perdeli merdeli. Ön camda bebek koltuğu, bebek bisikleti, çocuk bisikleti, ıvır zıvır doldurmuşlar. Orada bir de mısır çerezi var. Yani çok eskiden beri burada değil. Geçtiğimiz yağmurlarda bu araba burada değilmiş. Alt tarafı da ıslak. Her yerde bu logo var. Bir bakmak lazım neymiş. P L, Polonya mı? Üstüne naylon bağlamışlar, gitmişler abi. Ailecek yukarıya Fener'e gitmiş olabilirler diye tahmin ediyorum. Neyse. Bizi de çok ilgilendirmiyor. Haydi biz gidelim. Silvio, güzel kampingti.
Güzel camping ya.
Pink.
Tip top.
Tip top, go.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, gidelim.
Yoldaş, Korkakis.
Koca kız ve yoldaşla birlikte gidiyoruz. Silvio da yanımızda. He? <laughs> Hareketlendiler bizden evvel. Bu güzel yerden ayrılıyoruz. Saralım şöyle patikaya. Biraz daha gidelim bakalım. Ne yerler göreceğiz daha. Bir süre rampa çıkacağız anlaşılan.
Hmm. Şöyle geleceğiz. Şöyle. Gelidonya. Karaöz. Gideceğiz. Haydi gidelim. dokuz kilometre diyor buradan sonra. Koca kız arkadan geliyor. Yoldaş önden gidiyor. Rampaya sardık, saat on iki buçuk. Bir saat daha dursak, iki saat daha dursaymışız kampta yirmi dört saat olacakmış abi. Bugün de varamayız biz Gelidonya Feneri'ne. Güzel manzara Silvio. Oo. Deniz. Adrasan güzel görünüyor buradan. Evet. Turist yürüyüşçüler de var burada. Bizim yoldaş onların yanına gitti. Haydi bakalım. Abi şu tepeye çıkana kadar dolana dolana rampa muhtemelen. Oy. Şurada bir tık mola verelim bari. Silvio'ya kalsak hiç mola vermeyecek ama benim kurallar geçerli şimdilik. Koca kız. Big girl. Makarnayı yemedi. Çiğ makarnayı. Yoldaş çatır çutur yiyor. Yoldaş biliyor tabii sonrasında aç kalacağını. Eğer önüne makarna döktüysem o son çaredir. Bunu biliyor. Bu naz ediyor. Biraz daha geldi mi makarnayı havada kapar hale gelecek. Vay vay vay. Şu güzelliğe bak abi.
Haydi bakalım gidelim. Yükü indirdik arkadaşlar. Azıcık mola veriyoruz. Ve bakalım bisküvi yiyelim biraz.
Güzel bisküvi ya.
Hı. Yoldaş sana middle bisküvi.
Hmm.
Tatlı sana zararlı. Azıcık bir şey. Başka yok. Değil mi kızım? Evet abi, deniz aradan görünüyor. Bir saat önce yürüdük herhalde. Şu rampaya çıktık mı gerisi kolay diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kalktık moladan yeni. Saat yine biri geçti abi. Tırmanmaya devam. Ağaç devrilmiş abi. Patikaya. Şuradan bir geçelim. Koca kızın dili dışarıda. Yoruldun mu kız? Sen kendini yoldaş mı zannettin he? Git sen köyüne, adresine dön. Yedin işte ekmeği sabah. Çorbalı ekmeği verdik. Bir günlük mesainin ödemesini yaptık. Ne kadar security o kadar yemek. Haydi gidelim. Oy, tırmanıyoruz abi. Herhalde az kaldı. Bugün şu tepeyi aşalım. Bir yere kamp atalım. Fazla zorlamaya gerek yok. Güzel manzaralı bir yer bulursak. Yoldaş önden önden gidiyor. Ağaçların arasından görünen ışık tepe bir noktaya geldiğimizi belli eder gibi. Herhalde buradan sonra orada bir tahta tabela da var. Kilometre tabelası. Bir tek iniş olacak. Bakalım. Haydi. Şu aradan deniz güzel görünüyordu. Şimdi geçtik. Tepe bir noktaya ulaştık gibi. Ve burada yolda karşılaştığımız Rus turistler var. Bir onlar bizi geçiyor, biz mola verince. Sonra biz onları. Lütfen çöp atmayınız demiş. Tabela buymuş. Of, of. Güzel bir yer, dinlenme yeri. Merhaba. Oh. Gel yoldaş, gel kızım.
Evet, kamp atılabilir tepe bir nokta. Ama su kaynağı yok. En azından şimdilik. Tabi vaktimiz bol. Tahmin ettiğim gibi buradan da deniz görünüyor. Koca kız da hala bizimle. Hadi gidelim bakalım. Adrasan beş kilometre demiş. <laughs> Dünden beri beş kilometre gelebilmişiz. Şimdi yol artık iyileşti, kolaylaştı. Başka bir tepe daha yoksa çıkmamız gereken. Bakalım. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Hadi bakalım. Beydağları Sahil Milli Parkı buraya bir oturak yapmış ve deniz manzarasını seyredin demiş oturup. Biz de bir iki dakika mola verdik gitti. Oy. Silvio güzel.
Güzel.
Foto.
Güzel manzara.
Manzara güzel. My photo.
Ja.
Hadi bakalım. Abi çok güzel deniz manzarası. Burada böyleyse Gelidonya Feneri'nde nasıldır kim bilir. Şurada da bir ada görünüyor aradan. Yavaş yavaş dediğim gibi iniş aşağı iniyoruz. Çok iniş değil. Hafif düz, hafif iniş. Tatlı bir patikadan gidiyoruz. Az ileride daha güzel manzaralar gelecek muhtemelen. Kayda gireriz. Haydi gidelim.
Harnup. Turkish name Harnup Wood.
Harnık Wood.
Evet. Keçi boynuzu. Turkish name.
Keçi boynuz.
Keçi boynuz. Evet. Şöyle bir patikadan güzel bir kamp alanına çıktık aniden. Ve manzara seyir noktası demiş. Tek eksik su. Tabi burada kamp atmayacağız. Daha güneş batmadı. Şu tepeye bir çıkayım ben de oradan bir aşağıyı seyredelim hadi. Of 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 of. Hakikaten de seyir noktası var. Şu ada ne adası ki? Güzel Silvio. Güzel manzara. Aferin lan, Türkçeyi benden iyi konuşacaksın ha sen. Bir gram bana Almanca öğretmedin ha. Panoramik. Evet abi. Gelidonya Feneri. Daha bu tarafta o zaman. Biz bir daha rampaya mı saracağız? Yol aşağı inmeden böyle mi dolaşacak? İnip, inip dolaşacak gibi. Efsane. Şöyle bir üç yüz altmış yapalım abi. Tepenin arkasından geldik. Yoldaş da burada. Koca kız da burada. Ve manzara harika. Seyyah Ömer Likya yolunda devam ke. Hadi gidelim. Tepeden seyrettiğimiz güzel manzara eşliğinde patika devam ediyor dostlar. Biraz daha iniş aşağı gitmeye başladık. Güneş çok güzel vuruyor. Bakalım nerede kamp atarız? Su bulabilir miyiz? Of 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 of. Mola dostum mola. Güzel kamping. Güzel kamping, no water. Su yok. Az bir mola.
Hours three. Hours three. One hours uh, walking camp.
Tamam. Ja. Evet. Vier Hour, vier oh zwei, one oh two.
Allah. Evet abi, kamerayı orada unuttum. Güzel bir kamp yeri bulduk. İyice aşağı indik. Bayağı aşağı indik. O adaya iyice yaklaştık abi. Şöyle göstereyim. Açma ağzını kız öyle. Açma ağzını. He. Hemen ada karşımızda. Güzel manzaralı yine bir kamp yeri. Ancak suyumuz az. Ve saatimiz daha var. O yüzden burada sadece mola vereceğiz. Bir tık sonra yola devam edeceğiz. Haydi gidelim. Dostlar çok ilginç bir şey. Likya yoluna atılmış bir bisiklet. Atılmış mı? Sahibi buralarda mı? Koltuğu yok. Hello. Hey. Abi yağmurda küflendiğine göre uzun süredir burada bu bisiklet. Bence turistlerin biri bisikletle buraya gezmeye geldi. Onlar için mühim olmadığı için attı gittiler. Silvio? Backpacking go.
Das liegt schon länger da. Ja, <laughs> backpacking Punkt com.
Dostlar, zincir bile küflenmiş.
Güzel, ja.
Yani burada uzun süre atılmış. Artık çaldılar mı attılar. Ama bisiklet çalıp da Likya yoluna sokacak hırsız olacağını zannetmiyorum. Bunu muhtemelen turistler macera olsun diye bisikletle çıkmayı denediler. Onlar için mühim olmadığı için, para olmadığı için onlara atıp gittiler.
Super.
Güzel.
Güzel, ja.
Bir koltuk tamam. Oh. Şimdi bunu burada bıraksak Olympus.
Olympus, hä? Olympus Spring.
Üzerinde bir numaradır, bir işarettir, bir şey de yok. İlginç. Alıp götürebilsem keşke. Bedava bisiklet beyler. <laughs> Free bisiklet. Bicycle. Haydi gidelim.